Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde Disney Pixar'ın kaybettiği milyonlardan bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi şu anda animasyon ve filmler arasında çok büyük bir yükseliş var ve her firma kendine özel animasyonlarını bir an önce çıkartıp insanlara sunmak istiyor. Keza DreamWorks'un çıkarttığı filmlere bakarsanız bir hayli fazla başarılı olduğunu ve aynı zamanda büyük paralar kazandırdığını da biliyorsunuzdur. Disney Pixar da işte bu başarıyı kıskandığı için şu anda yeni gelecek filmlerini buna adapte etmek istiyor ve bir nevi de olsun kaybettiği hayranlarını geri getirmeye çalışıyor. Fakat arkadaşlar Disney Pixar bayağı para kaybetti ve milyonlar kaybetti desem yeridir. Çünkü adamlar bir hayli fazla para kaybederken de bir nevi de olsun bunu da zaten açıkladılar ve bugünkü videomuzda Pixar'ın kaybettiği milyonlardan bahsedeceğiz ve aynı zamanda bunun nelere yol açabileceğinden konuşacağım. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Bildiğiniz gibi Disney Pixar'ın şu anda bu sene içerisinde birçok farklı yapımının geleceğini zaten hepimiz biliyoruz. Fakat bu yapımların geçtiğimiz senelerde de çıktığını ve aynı zamanda büyük bir başarısızlık ile sonuçlandığını bilmekteyiz. Özellikle zaten Disney Pixar da bundan yakındığı için çıkartacağı filmleri artık daha iyi yapmaya çalışıyor ve kaybettiği hayranlardan sonra da hasılat ve benzeri şeyler de çok düştüğü için adamlar artık diyor ki dostum biz bir karar verdik, yeni şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz. Ama tabii ki bu artık değişir mi değişmez mi bilmiyorum. Fakat gelin size bir nevi de olsun Disney Pixar'ın kaybettiği şu milyonlara değinelim. Bildiğiniz gibi 2022 senesinde Disney ve Pixar birçok farklı yapım ortaya çıkartmıştı. Keza Lightyear filmini muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur. Zaten kanal içerisinde onun birçok ülkede yasaklandığını ve hatta bununla beraber bayağı zarar ettiğini de bilmekteyiz. Yani düşük bir hasılata ulaşmıştı. İşte resmi açıklamada da filmin ne kadar zarar ettirdiğini ve Pixar'a ne kadar çok para kaybettirdiğini açıkladılar. Öncelikle şu anda da ekranda görüyorsanız arkadaşlar Film dünya genelinde toplam 106 milyon gibi değerli bir parayı maalesef ki kaybetti ve bununla beraber ciddi anlamda bir zarara uğradı. Ve aslında bunu yapmalarının ana sebebi zaten film içerisinde iki tane lezbiyen karakterin olması ve bunun ile ondan fazla ülkede yasaklandığı için insanların izlememesi. Zaten ben bu filmi aşırı derecede merak edip izlemek isterken filmin yasaklanmasıyla beraber neden vizyona girmedi kafasında bile düşünmüştüm. Yani gerisini artık siz düşünün, film ne derece zarar etmiş. Zaten Disney Pixar'da bu olaydan sonra bildiğiniz gibi farklı farklı projelerini duyurdu ve projelerin arasında Frozen'dan 3'ten tutun da Toy Story 5'e kadar farklı farklı projelerini resmi olarak da duyurdular. Yani adamlar bayağı para kaybetti ve bunun üzerine yeni filmlerini çıkartmaya başladı. Bir nevi de olsun kaybettiği milyonların peşine düştü. Açıkçası bu beni şaşırttı mı arkadaşlar? Pek de şaşırtmadı çünkü gerçekten bayağı kötü duruyor. Yani filmin içerisinde ufak bir lezbiyen sahne yüzünden dünya genelinde yasaklanması ve filmin zarar etmesi çok komik geldi ve 106 milyonluk gibi büyük bir para kaybetmeleri resmen trajikomik bir durum arkadaşlar. Hani bu noktadan sonra Pixar değişir mi değişmez mi bilmiyorum ama zaten bu sene içinde, hatta bu ay içerisinde çıkacaktı Little Mermaid filmine baktığımız zaman zaten ana karakteri siyahi yapmaları ve hayranlar tarafından linçlenip dünya genelinde en büyük nefret edilen trailer fragmanına ulaşması ve dislike'ın rekor kırması aslında Disney veya Pixar'ın hala değişmediğini bizlere gösteriyor. Tabii ki bu sene çıkacak tüm filmlerle de kesinlik kazanacak. Eğer gerçekten Disney veya Pixar değişmek isterse bu sene her birini göreceğimizi düşünüyorum. Ama bugün sizlere Pixar'ın nasıl oldu da bu kadar para kaybetti her bir detayına kadar anlatmaya çalıştım. Umarım eğlenmişsinizdir. Evet dostlar, bugünkü videomuz içerisinde Pixar'ın bir nevi de olsun kaybettiği milyonlara değinmeye çalıştım. Resmen trajikomik bir durum ve ben artık Pixar'a acımaya başladım. Umarım ki bir an önce kendine gelir ve adam akıllı bir şeyler ortaya koyar. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Say I'm dangerous 'cause I broke all the